Aldığımız malumatlara göre bir süredir peşinde olduğumuz Hristiyan aleminin emanetleri Pontus İmparatoru Komnenos'un eline geçmiş. O sebepten Papa'nın eline geçmesi an meselesi.
Emanetler Papa'nın eline geçerse Avrupa'da yıllardır süren savaş yakında sona erecek demektir sultanım.
Eğer kendi aralarındaki savaş biter ise yeni bir düşman arayacaklardır ki o düşman da biz oluruz hünkârım.
Bize hısımlık etmek o kadar kolay mıdır? Mahmud Paşa, sen kendin söylersin. Avrupa devletleri yıllardır savaş halindeler. Bir araya gelmeleri, bir ordu kurmaları en az üç sene sürecektir.
Kafirler daha evvel sırtımızı yere getirmemiş olsalar bu dediğin doğru Zağanos Paşa. Lakin sadrazamlığın döneminde Belgrad'da olanlar da malum hezimete uğradık. O sebepten hızlıca ittifak kurup üstümüze geleceklerdir sultanım.
Eğer şarka sefere çıkar isek Rumeli, hatta ve dahi Konstantiniye tehlikeye düşer.
Donanmamızı da götüreceğimizden derya hattını da aynı çetin günler bekler sultanım. Gelibolu ve payitaht önlerinde mukavemet gösteremeyiz maazallah.
Seferi tehir mi etmek istersiniz sultanım? Karaman şehzademizin kanını akıtmıştır. Bir an evvel misliyle karşılık vermeliyiz. Aksi takdirde dokunulmazlığımız kalkacaktır. Düşman bize saldırmak için cüret bulacaktır.
O dokunulmazlık Belgrad'da kalktı ya neyse. Devletin ikbali şehzademizin ve bizim canımızdan mühimdir Zağanos Paşa.
Mühimdir elbette.
Siz ne dersiniz paşalar?
Mahmud Paşa tıpkı rahmetli Çandarlı Paşa gibi konuşur hünkârım. Devleti Aliye'nin kudretine güvenmez, korkup sinmeyi tedbir, saklanıp büyümeyi maharet sanır.
İyi de Şahabettin, orduyu şarka götürür isek garp kısmı emniyetsiz kalır. Maazallah Haçlı ordusu gelirse dönecek bir payitaht dahi bulamayız.
Bahadır.
Zagnos Paşa has konuşur. Dili yüreklerimize tercüman olur. Lakin Mahmud Paşa da hakikati söyler. Biz Karaman'da din kardeşimiz ve soydaşlarımızla cenk ederken küfrün ordularına yol açmış oluruz.
O vakit seferi tehir ederim. Hazırlıklar durdurulsun.